Şimdi buradan Türk kızlarına bir soru sormak istiyorum. Ben senelerce temizlik yapmış bir insanım. Neden temizlik yaptım? Çok sevdiğim bir meslek olduğu için yaptım. Ben özellikle açıktan sosyolojiyi bitirdim ki hani bir şeyler beceremem işte bu işleri yapıyor demesinler. Ben emek vermeyi seven bir insanım, gururlu bir insan değilim. Toplumdaki algılarla hareket eden bir insan değilim. Ve temizlik mesleğini gerçekten çok seviyordum. Ha, hak ettiğimiz parayı alamadığımız için ne yaptık? Temizlik mesleğinden vazgeçtim. Ama gerçekten çok sevdiğim bir meslek. Ama ben bu işi yaparken 20'li yaşlarımda yapıyordum. Ve benim şu dikkatimi çekti. Ben hiçbir zaman temizlik yapan bir kızla karşılaşmadım. Türkiye'de. Dedim ki demek ki kızlar temizlik yapamıyor, yapamaz falan filan gibi düşündüm ama bir takım yabancı insanların sosyal medyasına baktığım zaman evet, ben yabancı temizlikçi kızlar gördüm. Rus temizlikçi kızlar gördüm. Çöp kamyonunun arkasında çöpleri çöp kamyonunun arkasına asılmış çöpçü bayanlar gördüm ama tay gibi bayanlar, at gibi bayanlar. Türk kızlarından 100 kat daha güzel bayanlar. Türk kızları, sayın Türk kızları, hangi akla, hangi felsefeye, nereden aldığınız akla ve felsefeye binaen temizlikçi olmuyorsunuz? Niye temizlikçi olmuyorsunuz arkadaşlar? Bu neyin egosu, bu neyin kibri? Yani bunu aklı size kim veriyor? Hangi film sahnesinden özeniyorsunuz? Neden ben hiç temizlikçi bayan görmedim? Senelerdir sektörün içindeyim. Bir tane ben temizlikçi bayan görmedim.